Yori yori. <laughs> Ay ölüyorum ya.
Yörüyle köylü müsünüz?
Bir düşman kaldı.
Beyler
Jet sesi neden karı gibi kanka?
Yolda.
Kim?
Arkanızdayım.
Jet'in sesi kız gibi.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Kız gibi demedim. Hayvanat bahçesi karı gibi dedin.
Bilmiyorum, belki sesini inceltmiş.
Senin ben
Kanka sesini biraz sesli konuşsana, duyamıyorum. Jet.
iyi be.
Jet ya travestiyse?
Belki <laughs> olabilir, bilmiyorum.
Ne diyor?
Yani her şey olabilir.
<laughs> What the...
Olur olur. Niye olmaz? Kimin ne olur?
Kanka yalan dolan.
Kimin ne olduğunu bilemezsin bu oyunda.
Kanka cidden.
Sus sen de sus. Üçünüz de susun.
Heal var mı ki? Ee,
Seyircimiz mi var? Ne yazmış arkadaşım benimle oynar.